Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videonun başında görmüş olduğunuz crop kazağın yapımını göstereceğim. Bunun için Tunç Favori markasında bir ip kullanıyorum. beş numara tığlı öreceğim. Siz Ören Bayan'ın gene aynı seri bir ipliği var. Şapka örmüştük. Ondan da kullanabilirsiniz. Ben bunu Eminönü'nden temin ettim. Kürkçühan'dan. Dokusu yumuşak yünlü iplerden. Ben crop bir kazak yapıyorum. Buna göre kendi ölçüme göre zincirini belirleyeceğim. Toplamda yetmiş beş zincir atacağım. Ama siz zincir çektiğiniz zaman nerede durmasını istiyorsanız oradan bir ölçüsünü alın yaptığınız zincirin. Yani o zincir mesela çok kasmasın. Böyle çok gelmesin, böyle bir salaş olmasını istiyorsanız. Ben zincir atarak başlayacağım. yetmiş beş tane zincir atıp hemen geliyorum. Toplamda yetmiş beş tane zincir attım. Zincirleriniz çok sıkı olmasın ki altı toplama yapmasın kazağınızın. Şimdi dört tane zincir çekip yükseliyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımın üstüne iki kere doladım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye trabzan yapacağım. üç kere de çıkartacağım buradaki ilmeklerimi. bir, iki, üç. iki tane trabzanım yan yana olmuş oldu. Araya üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tekrar tığımın üstüne iki tane doladım ve sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye üç kere de çıkartacağım trabzanımı. bir, iki, üç. Tığımızın üstüne iki kere dolamamızdaki amaç buranın daha dolgun olması. Tekrar tığımın üstüne iki tane doladım ve burada yaptığımız trabzanın yanındaki zincire bir yanına tekrar üç kere de çıkartıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. üç zincir çekiyorum. Tığımın üstüne iki tane doladım. Sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüsüne üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki tane doladım ve yanındaki zincire bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. iki, üç zincir çekiyorum araya. Tığımın üstüne iki kere doladım. Sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincire üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın üstüne iki kere doladım. Tekrar yanındaki zincire. Sıra sonuna kadar aynı şekilde yapıyorum ve hemen geliyorum. Sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi size köşe dönmelerini göstereceğim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Tığımın üstüne iki kere doluyorum. Bakın bu yaptığımız direk. Şimdi ben bunun tepesine batacağım. Burada yaptığım ikinci sırada kalan direğin tepesine batıyorum.
Üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç. Bakın gene iki tane direğim olmuş oldu. Şimdi araya üç zincir çekiyorum ve tığımın üstüne gene iki kere doladım. Direklerin üzerlerine yapacağız trabzanlarımızı. Bu ilk direğimin üstüne şöyle tığımın üstüne iki kere doladım. Yanındaki direğin trabzanın üstüne gene üçlü trabzan yaptım. Yaptım. Bakın bu şekilde görünüyor. Şimdi burada hep direklerin üzerine, trabzanların üzerine ikili trabzanlar yapacağız. Aynı şekilde burada örneği kurarken yapmıştık. Burada da direkt üzerlerine üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımın üstüne iki kere doluyorum ve sırada gelen trabzanımın üstüne üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bunu koltuk altınıza gelene kadar, boyunu ne kadar isterseniz, ben gene size ölçü vereceğim. Koltuk altınıza gelene kadar, kendi ölçünüze kadar örüyoruz ve tamamlayıp geleceğim. Bu kazak modelinde kol kesmesi yok. Bütün çıkacağız hepsini. Kolu ve sırtı ve önü bütün çıkacak. Bir arka taraf öreceğiz, bir ön taraf öreceğiz. Ben istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane boşluğum var. Şimdi örgümden kol çıkartacağız. Bunun için de ben otuz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. otuz zincire tamamlayıp hemen geliyorum. otuz zincir çektim. Yükselmek için tekrar bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekiyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye tekrardan üçlü trabzan yapıyorum. Sıranın ilk başında, örgünün ilk başında nasıl yaptıysak aynı işlemi uyguluyoruz. Araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üstüne iki tane doladım. bir, iki, üç. Üçüncüye ikili trabzan, üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane doluyorum yanındakine. Sıra sonuna kadar aynı şekilde örüyorum motifimizi. Nasıl yaptıysak ilk başta örneğimizi aynı şekilde burada yaptığımız gibi örüp geliyor. Şimdi kol için çektiğim zinciri ördüm. Burada iki zincirim kaldı. Benim için hiç fark etmiyor. bir, iki, üç zincir çektim ve gövde kısmındaki direklerden devam ederek öreceğim. Bakın ilk başta bu direğin tepesine Evet, direklerin tepesine aynı şekilde yaptım. Yani burada gene üç zincir çektim. Burada iki zincir kaldığı halde fark etmez. Aynı şekilde şimdi gövdeyi öreceğim. Daha sonrasında buradan ip ekleyip diğer kolu çıkartacağız. Bu gövde kısmını örüyorum ve hemen geliyorum. Şimdi son kareme kadar, yani son karem boşluk kalacak kadar ördüm. Şimdi iplik ekleyeceğiz. Hemen ben burada ördüğüm ipliğin başından ipliğimi çıkartıyorum. Şu tığımı bu ipten çıkarttım. Buradaki yaptığım zincirin tepesinden ipliğimi geçireceğim. Hemen ipliğimi sıkıştırıyorum. Bunu buraya attım. Başlıyorum otuz tane zincir çekmeye. Aynı şekilde bir, iki, otuz tane zincirimi çektim. Şimdi aynı şekilde burayı da diğer tarafta ördüğüm gibi öreceğim. Şimdi burada bir hareketimiz vardı farkındaysanız. Burada yakın zamanda şey yaptık. Arada bir zincir bırakıp tekrar direğe trabzan yapmıştık. Aynı şeyi burada da yapacağım. Göstereceğim şimdi size. üç zincir çektim. iki tane doladım. İlk başta sıradan devam ediyorum. Buradaki trabzanlarımın tepelerine üçlü trabzan yapıyorum. Aynı şekilde yanındaki artık trabzan olarak devam edecek o zincir grubumda köşede kalanlar. Şimdi üç zincir çekiyorum. Tığımın üstüne iki tane doladım. Bir tane zincir atlayıp direkt yanındaki zincire, diğer tarafla eşit olması için aynı hizadan gidiyoruz. Bu sefer kare sayımız eksik kalır. İki tane zincir daha, iki tane daha doladım. Yanındaki zincire hemen ikili trabzan yapıyorum. Yani burayla burayı eşitlemiş olduk. İkisi de eşitlendi. Bakın bir zincirle yaptım. Şimdi tekrar normal üç zincir çekiyorum. iki tane doladım, sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye trabzanımı yapıyorum. Tekrar iki tane doladım. Yanındakine trabzanımı yapıyorum. iki, üç. Ben artık e, kendi ölçüme gelene kadar bu şekilde örüyorum. Yani omuzlarım, omuzlarıma gelene kadar bu şekilde örüyorum. Ben size sıra sayısı da vereceğim en son tamamladığımda. Tamamlayıp hemen geliyorum. Bir tarafını tamamladım. Toplamda kol çıktığımdan itibaren de buraya kadar, yukarı kadar dokuz sıra ördüm. Ben aynı zamanda diğer tarafını da ördüm. Aynı şekilde. İkisi de aynı. Şimdi bunları birbirine birleştireceğiz. Bunu yapmak için de hemen size nasıl yapacağımızı göstereyim.
Bir tanesini koyuyorum. Üstüne de diğerini koyuyorum. Bakın. Sadece kolları, yani şuraları ve burası, boyun kısmı açıkta kalacak. Boyun kısmından da istediğiniz kadar kayık yaka istiyorsanız daha fazla açık bırakın. Yok biraz daha kapalı olsun diyorsanız omuzlara kadar kapatın. Bunu ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi şöyle göstereyim. Koltuk altı ve gövdenin yan tarafını birleştiriyorum. Aynı şekilde burada biraz boşluk bırakıyorum. Kolun üstünü ve kolun altını, gövdenin yan tarafını birleştirip hemen geliyorum. Birleştirmek için dikiş iğnesi kullanacağım. İki alt yan tarafı gövde kısmını aldım. Burayla koltuk altını bir birleştireceğim ben örgümde. Şöyle göstereyim. Burayı aldım. Ve koltuk altı ile birlikte şu bölgeyi komple birleştireceğim. Bunun için de zaten dikiş iğnesi kullanıyorum. Normal dike dike karşılıklı gelecek şekilde dike dike birleştiriyorum. Evet, kazağımızı diktik, bitirdik. Şöyle göstereyim bu kolları. Yakasında ben böyle bir açıklık bıraktım. Birazcık böyle boynuma kadar getirmedim. Omuzlarımın üstünde bitirdim dikmeyi. Evet, bu şekilde bitirdik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Yüz yıl önce başlayan.